Şimdi
Evet, zor bela geldik vallahi.
hocam Banu Hanım kısaca Cumhuriyet öncesi ve sonrası biz bir karşılaştırma yapmanızı istiyorum. Biz bunun ne kadar farkındayız? Bunu istiyorum sizden. Bunun farkındalığıyla ilgili. Bir de şu piyasada dönüp dolaşan umudumuz kalmadı. Biz umut şey yapamıyoruz. Herhalde başaramadık. Olmadı galiba diye. Acaba özellikle mi böyle konuşuluyor yoksa amiyane tabirle bir aptallıktan mı kaynaklanıyor böyle konuşma?
Yani umutsuz insan ölmüş insandır, öyle bir şey yok.
Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü. Evet, buyurun.
Evet, ben kısaca birkaç şeyin altını çizmek istiyorum.
Buyurun, buyurun.
Bir defa yaşasın Cumhuriyet diyerek başlayalım. Cumhuriyet olmasaydı ne burada bu programı yapabilirdik, ne nefes alabilirdik, ne biz burada olabilirdik.
Kesinlikle.
Benim babam çok geç baba olmuş, 61 yaşında baba olmuş bir insandı ve hem Çanakkale'de hem de Kurtuluş Savaşı'nda savaşmış bir Mehmet Bahattin Avar'dan bahsediyoruz. Dolayısıyla ben belki sizler dedelerinizden ama ben birinci elden babamdan nasıl süpürge otu yediklerini falan hepsini duymuş bir insanım.
Rahmet eylesin.
Yani şöyle düşünün, limanlar yok, madenler yok, demir yolları yok, şehir hatları, vapurları yok. Hepsi <laughs> yabancıların yani. Sadece %15'i var Türk olan firmalar, fabrikalar Türkiye'de. %15'i Türk, gerisi işte yabancıların, sömürgecilerin, emperyalistlerin. Kişi başına da milli gelir 45-45 dolar olduğu söylenir. Ayrıca 23 tane zannediyorum lise var Türkiye'de, bütün Türkiye'de bir tane üniversite var. Biz böyle bir zamanda, yani özellikle de okuma yazma, şu Osmanlıcılara söylemek istiyorum, o okuma yazma oranı kadınlarda binde 4, erkeklerde %7.
Binde 4 ve %7.
Şimdi bunları %7 erkeklerde, kadınlarda binde 4.
Hmm.
Ve işte okul sayısı da dediğim gibi bir elin parmaklarıyla sayılıyor. Şimdi böyle bir dönemde, böyle bir zamanda bir ülkede örgütlenme yapılıyor. Böyle sosyal medya yok, bilmem ne yok, o yok, bu yok. Yani böyle bir dönemde öyle bir halk örgütlenmesi, öyle bir efsane bir örgütlenme ağı kuruluyor ki beni en çok büyüleyen ve benim üstünde en çok çalıştığım budur. Çünkü ben bunu anlayamıyorum. Bütün camiler şey ya, silah deposu. <laughs> Böyle bir şey yok.
Bu telgraf işini iyi kullanmış Atatürk. Ben Nutuk'tan onu anladım herhalde.
Yani gerçekten böyle bir hani biz şikayet ediyor ya bir takım beyaz yakalı fazla ham hum şarolopçular böyle ve ay yani bu halk da bilmem ne falan diyorlar ya. Yani o zaman işte binde 7'si, binde 4'ü kadınların, %7'si erkeklerin okuma yazma biliyor. Yani böyle bir durum var. Birçok köyde elektrik yok. 3 yerde galiba elektrik var diye biliyorum falan. Böyle bir. Şimdi beni en çok, dün de söyledim bir yayında, en çok büyüleyen şey Bu adam bir askerdi ve pekala subay devrim komitası kurabilirdi. Subaylar komitası kurabilirdi. Kurmuyor. Ne yapıyor? Halka gidiyor. Halk hareketi düzenliyor. Yani halk hareketi, silahlı halk hareketi, Kuvayi Milliye ve silahsız olan da Müdafaa-i Hukuk. Bir örgütlenme efsanesi. Ve bence Selçuk gibi yani hicivle uğraşan insanların bu konuda da mutlaka eğilmesi lazım. Çünkü çok enteresan şeyler var orada. Yani 1918 Kasım ayında mesela düşün.
Desteği yardımınızı bekliyorum.
Yani karşı taarruz yapanlarda komiklikler var. Onları yakalayabilirsin. 1918'in Kasım ayında İstanbul'a geliyor Mustafa Kemal Paşa. 6 ay İstanbul'da kalıyor. 19 Mayıs'a kadar 6 ay bile değil 5,5 ay içinde Sirkeci'deki kayıkçılardan saraya kadar büyükelçilerin içindeki şonşon partilerine kadar adamlarını yerleştiriyor. Yani bu olamaz bir şeydir. Bu olamaz bir şeydir. Ve çevresindeki insanlar Topkapılı Cambaz Mehmet falan, istihbarat yürüten adamlar, böyle çok enteresan adamlar. O yüzden yani yurt içinden yurt dışına kadar her yerde örgütlenmeyi sağlıyor. Ve bu örgütlenmeyi yaparken şunu unutmayalım, üzerinde idam cezası var. Yani yakalandığı anda idam edilecek denilen bir adam Cumhuriyete doğru bu örgütlenmeyi beceriyor. Bu müthiş bir şey. Ben büyülenmiştim. Mesela Yaveri Cevat Abbas'ı kullanarak yaptığı örgütlenmeleri, işte ne bileyim karakol örgütü var mesela, Müdafaa-i Milliye var, Mimmim. Bunlarla bütün bu silahlı ve silahsız Kurtuluş Hareketi'nin Mukavemeti Bahriye falan, bütün bunları bir araya getiriyor. İmalat-ı Harbiye. Ben tabii kadın olduğum için herhalde bu kadın örgütlenmeleri beni çok büyülüyor. Kadınların yani o kadar değişik çevrelerden gelen kadınlar ki bu örgütlenmeyi yapanlar, insan <coughs> inanılmaz buluyorum bunu. Birkaçını size burada notlarım var, okuyacağım.
Lütfen hocam buyurun.
Mesela düşünün, Enver Paşa'nın kız kardeşi var, Medihe Hanım. Kızılay Derneği kadın üyeleriyle Anadolu haberleşmesini gizli olarak yürütüyor. Polis şefi Azmi Bey'in eşi var. Sadrazam Said Halim Paşa'nın akrabası bir prenses var, Nimet Muhtar diye. Avrupa'daki Türk kadınlarını o örgütlüyor, para alıyor onlardan, gizli örgütlere ve silah tedarikinde kullanılıyor. Topkapılı bir ebe var, Şahende Hanım, şair Şüküfe Nihal var, Nakiye Elgün Hanım var.
Bütün bunlar işgal İstanbul'unda gizli olarak faaliyet gösteriyorlar. Çeşitli grupları örgütlüyorlar emperyalizme karşı. Aman altını kalın kalın çiziyorum. Bugün maalesef kadınlarımızın içinde olduğu örgütlerin çoğu emperyalistlerle beraber. Bunlar emperyalizme karşı en zengin, en üst tabakadan en alta kadar herkes buna karşı savaşıyor. Mesela Mevhibe Celalettin Hanım var, prenses. Balolara katılıyor, özel konuşmalardan bilgi sızdırıyor. İkinci Abdülhamid'in kızı var, Naima Sultan. Yine aynı şekilde 5. Murat'ın kızı var, Fehime Sultan. Yeraltı direnişi için bilgi topluyor bu kadınlar. Benim en çok büyülendiğim şey, hani bu adam bir
Şimdi çok iyi. Şu an
An gayet iyi
askerdi ve bir
çok iyi.
geliyor.
devrim komitesi kurup da niye ilerlemedi?
Şu an çok iyi.
Hayır, devrim komitesi falan değil de komita fikrine gitmiyor Mustafa Kemal Paşa.
İyi, devam edin. Buyurun.
Komita fikri değil, onun yerine şura, yani kongre fikrini benimsiyor. Meşveret, şuracılık, herkese danışarak iş yapma, bunu benimsiyor. Bu tarafını inanılmaz önemli buluyorum. Şimdi ben bugüne geldiğimiz zaman yani herkesin şunu sormasını istiyorum.
Banu Hocam siz
O dönemde böyle bir örgütlenme yapılabiliyorsa niye bu dönemde bu örgütlenme yapılmıyor? Niye bu dönemde partileri, purtuları tamamen dışarıda tutun? Çünkü benim biliyorsunuz hiçbir parti purtuyla ilişkim yok. Olmasını da istemiyorum. Sahte muhalefet olarak niteliyorum. İçindeki onlara oy verenleri ayrı tutuyorum. Ama şu anda partilerin üst yönetimlerinde bir kukla tiyatrosu gittiğine inanıyorum. Şimdi ne demişti Mustafa Kemal Atatürk? En önemli üç yemini vardı. Misak-ı Milli diyordu. Bu misak-ı millinin dışı, sınırlar dışında milli yemin. Birincisi tabii ki sınırlar. Ama ikincisi milli savunma, milli ekonomi ve milli eğitimdi. Şimdi biz 100 yılda ne milli eğitim kaldı, ne milli savunma kaldı, ne milli ekonomi kaldı gördüğümüz gibi. Yani NATO'ya tutsak edilmiş bir ordumuz var. IMF'ye en başında daha IMF'ye, Dünya Bankası'na girmiş bir ekonomi yönetimi var. Ve milli eğitim de çoktan 1947'de daha GATS anlaşmalarıyla, daha sonra da Dünya Ticaret Örgütü oldu o. Hizmetlerin özelleştirilmesi falan anlaşmalarıyla bitmiş gitmiştir. Şimdi böyle bir ortamda bizim 100 sene önce bütün bu örgütlenmeleri yapmış bir millet olarak ve örgütlenme geleneği olan bir millet olarak oturup kendi aramızda nasıl birbirimizi buluruz? Nasıl işçiler birbirini bulur? Köylüler nasıl birbirini bulur? Öğrenciler nasıl birbirini bulur? Ev hanımları nasıl birbirini bulur? Buna kafa yormamız lazım ve bu kafayla da bir araya gelip sosyal medyadan falan değil, yüz yüze görüşmeler yapmamız lazım. Ve bence sözümüz şu olmalı.
Yüz yüze. Çok önemli. Evet. Evet.
Yani bizim bugün artık atamızın kurduğu yani cumhuriyet ne demekti diye düşünmemiz lazım. Atanın kurduğu cumhuriyet bağımsızlık demekti. Adam her bir konuşmasında tam bağımsızlık diyordu.
Başka devletlere boyun eğmeden yaşamak diyordu. Halkın kendini yönetmesi, yani egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğunu söylüyordu. Şu anda kayıtsız şartsız egemenlik bize ait mi? Bunu düşünmemiz lazım. Bir de etrafımızda dönüp dolaşan, bütün damarlarımıza sızan, üniversitelere sızan, kadınların içine sızan son derece tehlikeli gruplaşmalar var. 2007'den beri Vamık Volkan adlı politik psikolojinin babalarından CIA ile iyi çalışan bir adam mesela bütün şeylerimizi, akademisyenlerimizi rehin almıştı neredeyse.
İsmini bir daha alabilir miyiz?
Şu anda yaşlandı, gelemiyor ama onun adamları var içimizde. Bunlara da dikkat etmek lazım.
İsmi ne dediniz? Vamık.
Vamık Volkan meşhurdur.
Van'ın V'siyle başlıyor.
O Can Dündar'a o Atatürk filmini, Atatürk'ü aşağılayan Atatürk filmini yaptıran adam da odur.
Vamık.
Ve bu politik psikoloji falan gibi şeylerden de uzak durmak gerekir. Çünkü oralarda başka işler var. Emperyalizme yönelik olarak çalışmalar sürdürüyorlar şu anda. İşte bunlara karşı uyanık olacak ekipler, bilim adamlarımız falan var. Bunlarla beraber bu örgütlenmelerin yürütülmesi gerekir.
Evet.
Çünkü bir gidiyorum üniversiteye, bir bakıyorum, işte American Corner'lar var. Orada bir bakıyorsunuz bedava çay kahve saati ilan eden Amerikan elçiliğine ait en lüks otellerde genç ergenlere pasta çay ikram edenler var. Şu anda Klaus Schwab'ın ekibi bu, Global bilmem ne. Bir bakıyorsunuz bir yerde tarikatlar var, şeyler var. <laughs> Şahin Hocam çok iyi biliyor, bir sürü tarikat var. Tamamen Amerika'ya, emperyalizme yönelik olarak çalışan. Orada eğer emperyal şeylere uygun düşmüyorsa köylüler veya işte ne bileyim daha böyle mutasip olmayan, daha açık Bağdat Caddesi modeli bir yer, bir bakıyorsunuz başka türlü kuantumcular, bilmem neciler, şunlar bunlar var. Yani bitmiyor. Hepsi emperyalizme bağlı ama. Dolayısıyla bunların hepsine dikkat etmek lazım. Bunlara göre uyarmak lazım insanlara. Bizim görevimiz bu.
Bir de Banu Hanım
Çünkü bunlar mesela bir bakıyorsunuz bir hanım çıkıyor oradan. Bu hanım hocalardan biri de gitmiş konuşmasına. Anlatıyor da anlatıyor, anlatıyor da anlatıyor. En sonunda dedik ki ya kardeşim sen İslam anlatıyorsun zannediyorduk. Ama sen Kabala anlatıyorsun. Kusura bakma. Senin anlattığın Kabala yani. İslam'la da ilgisi yok. Söylüyoruz ama nereye kadar yetişeceğiz? Yani herkesin yapması lazım. Ondan sonra bir bakıyorsun evlerde aile dizimi, aile dizimi. Herkes bir araya geliyor. Aile dizimi bir şaklabanlıktır gidiyor falan. Yani bunlardan dikkat etmemiz lazım. Çünkü bu da beyni yok ediyor. Bunlara da dikkat etmek. Yani sadece şey değil.
yani asıl hedef akılların gitmesi.
Sadece bir tarafta tarikatlar, cemaatler değil. Orada masonlar var, orada rotariler var, onda bilmem ne var. Bitmiyor yani. Onun için bütün bunlara karşı Atatürk'ü iyi izlemek lazım.
Evet.
Ne yapmıştır? Yasaklamıştır. Ne masonluk kalmıştır, ne bilmem ne kalmıştır, ne tarikat kalmıştır. İşte bunların hepsine eğer Atatürkçüyüz diyorsak bütün bunlara da bir dikkat etmek lazım.
Yani bunlar bir de anladığım kadarıyla Atatürkçü görünümlü Atatürk düşmanları, dindar görünümlü din düşmanları. Bunlar bu şekilde bu kılıklarla zaten sızıyorlar değil mi?
İşte onu Yaşar Nuri söylemişti sağ olsun. Yani Allah'la aldatanlar ve Atatürk'le aldatanlardan geçilmiyor ortalık. <laughs> Yani ikisinde de aldatılıyor.
Evet, evet. Sosyal medyayı da çok iyi kullanıyorlar. İşte umudumuz kalmadı gibi, işte bitti artık gibi, ne yazık ki bitti, ne yazık ki.
Evet. Yani bu umutsuzluk edebiyatı artık hiç kimse herhalde yani Selçuk, bu umutsuzluk edebiyatı yapanların hemen alnının ortasına bu damgayı vurmak lazım. Yani çünkü böyle bir şey yok. Yani umutsuzuz, umutsuzuz.
Yani
Nereye umutsuzsun?
niye umutsuz olalım ya?
Yani bu insanlar <laughs> süpürge otuyla beslenip de oradan oraya hiçbir yiyecek olmadan, hiçbir imkan olmadan, hiçbir silah olmadan doğru dürüst bu ülkeyi kurtarmaya çalışıyorlar ve umutlular.
Evet.
Üstelik 600 senelik bir karanlıktan geliyorlar, umutlular. Sen umutsuzsun, böyle oturduğun yerde elektriğin var, internetin var, şuyun var, buyun var. <laughs> Bu gece Jale <laughs> saymıyoruz bu geceyi. Ama yani interneti de var, sosyal medyası da var, osu da var, busu da var. Paşa paşa oturuyor herkes evinde. Yani bütün her yer şıkır şıkır köy. Ben bile yani 70'e yakınım. Ben bile Karaköy hatırlıyorum.
Maşallah.
Ama şimdi öyle değil, yok artık.
Evet.
Yani bunları da görmemezlikten gelemeyiz. Bir de böyle bir ona solcular var.
Evet.
Onlara da bayılıyorum. İşte efendim neymiş yani Cumhuriyet neymiş? Abartmamak gerekir. Nedir yani Cumhuriyet falan diye bir tane birisi çıkmış. Şimdi ismini söylemeyelim. Ötüp duruyor bu sosyal medyalarda. PKK'ya da yakın bir isimdir. Yani öyle değil evladım o. O iş öyle olmuyor. O Cumhuriyet olmadığı zaman olmuyor. Sen yoksun o zaman. Yani sen o zaman şu andaki gibi böyle ortalıkta dolaşamıyor olacaktın.
Cumhuriyet sayesinde geziyor şu anda da tabii.
Ondan sonra ya da Osmanlıcılık taslayanlar falan. Bugün ben bir ara Fox TV'de Barış'ı gördüm. Çok severim Barış Doster'i. O çok güzel bunu özetledi gerçekten. Aynı Atilla abi de bunu böyle söylerdi. Turancılar, Osmanlıcılar ya da sözüm ona sahte solcular. Bunlar böyle bir cumhuriyeti küçümsemeyi bir halt zannediyorlar. O iş öyle olmuyor. Aynen aynen. <laughs> Bendeki de biliyor musun Selçuk o. <laughs> Ben de aynı kitap parçalamış durumdayım.
Şunu da söyleyelim Banu Hanım.
<laughs> Ben her gün bir sayfa iki sayfa okurum ondan.
Şunu da söyleyelim.
Ya evet, o da öyle.
Mehmet Emin Değer'in Oltadaki Balık Türkiye.
Aynen aynen öyle. O yüzden benim söyleyeceğim yaşasın Cumhuriyet diyor.
Bir de şöyle bir kitap var Banu Hanım. Bilmem haberiniz var mı?
<laughs> Teşekkür ederim. Yani ben yaşasın Cumhuriyet diyorum.
Ama ben şunu hep okuyorum. Onu da söyleyeyim.
Evet, ben şu soruyu sormak istiyorum Banu Hanım'a. Yani 100 yılı geride bıraktık. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladık. Şöyle geriye dönüp baktığımızda en büyük başarımızı nasıl görüyor Banu Hanım? Yani bir gazeteci gözüyle, deneyimli bir gazeteci gözüyle neler söyler? Yani bir başarı onun nazarında nasıl Cumhuriyetimizin geri dönemine baktığımızda?
Yani Cumhuriyet dediğimiz zaman biz millet olmuşuz ya. Düşün, ümmetmişiz. Millet olmuşuz. Kulmuşuz, birey olmuşuz. Bence en büyük başarı, bundan büyük başarı olamaz. Yani biz benim diyebiliyorsak, bugün ayaklarımın üstüne ben bir kadın olarak durup da ne bileyim TRT'de gidip 82 memleketi de dolaşabilmişsem, yanımda kameraman arkadaşlarımla, bir doktor gidip de, yani bugün dünyanın en önemli doktorları Türklerden çıkıyor. Yazarıyla, çizeriyle, akademisyenleriyle yetişmiş gerçekten çok özel beyinler var. Yani bu memleket, burası başka bir yer. Hele benim gibi böyle 2-3 ülkede yaşamışsanız ve sonra döndüğünüz zaman ya nasıl bir yer, buradaki beyin nasıl bir beyin diye hayretler içinde kalıyorsunuz. Ben yetişmiş eleman diyorum. Maalesef onları kaybediyoruz. Çok fazla giden var. Onu da biliyorum. Ama ben Türk bilim adamlarının çok özel olduğunu düşünüyorum. Türk sanatçıların çok özel olduğunu düşünüyorum. Eğer kendini satmamışsa, kafasını satmamışsa inanılmaz insanlar var bu ülkede. Böyle bir toprak var, çok bereketli.
Kesinlikle. Evet.
Çok doğru.
Evet. Kesinlikle. Onun için sanatçılarımızı öldüğü zaman değil, hayattayken kıymetini bilip ve onlardan faydalanmanın yollarını aramalıyız.
Kıymetini bilmek lazım.
Yani o çok önemli bir şey. Evet. Maalesef böyle.
Banu Hanım, Cumhuriyetimiz demokrasiyle taçlandı mı sizce? Yani siz bununla ilgili gerçi bir şeyler söylediniz ama ez cümle ne ifade edersiniz acaba?
Şimdi demokrasi nedir diye sormak lazım. Hani Atilla abinin bizim ağzımıza pelesenk ettiği bir laf var. Hangi? Her şeyde hangi sorusunu sormak gerekiyor. Yani hangi demokrasi? Hangi demokrasi sorusu bence hayati önemde. Çünkü demokrasiyi ikiye ayırırdı Atilla abi. Birincisi Cumhuriyetin demokrasisi. Yani cumhuriyet olacak. Ondan sonra ona bağlı olarak demokrasi kurulacak. Ama şu anda bizim yaşadığımız ve birilerinin demokrasi dediği şey piyasa demokrasisi. Her şey para yani. Parayla bağlantılı olarak demokrasi var veya yok oluyor. Ondan sonra bu seçimler falan gibi şeyleri de demokrasi olarak ben nitelemiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi halkın egemenliğini yukarı taşıyacağımız bir durum yok. Birileri var. Delege pazarları falan kuruluyor. O onun eli ötekinin cebine giriyor falan filan, öyle işte birileri çıkıyor. Buna ben demokrasi demiyorum. Dolayısıyla Cumhuriyet'in demokrasisini gerçek en büyük hedefimiz olmalı. Şu anda piyasa demokrasisindeyiz.
Kesinlikle. Genel başkan vekilleri, milletvekili değil de
Evet, yani partilerin içinde zaten mesela ben şeye de hep dikkat ederim. Bir partiye giren bir insan, çok sevdiğimiz, hatta bir bakıyoruz böyle işte ne bileyim tutsak olmuş, hapislerde yatmış, kumpaslara uğramış bir insan. Bugün A partisindeyken bir bakıyorsunuz yarın B partisine geçiyor. Yani bir anlamları da yok partilerin. Halbuki yurt dışında nasıldır? Partiler sınıfsaldır. İşçilerin partisi vardır. İşte burjuvazinin partisi vardır.
Hocam transfer ücretleri ne kadar oluyor?
Ama öyle bir durum yok.
Bilginiz var mı o konuda?
Efendim?
Transfer ücretleri ne kadar oluyor? O konuda bilginiz var mı?
Ha işte böyle futbol gibi yani. Mesela onda da ona da karşı ben
Seçmen de zaten taraftar olmadı mı hocam? Yani aynı şey işte.
evet. Yani ben özellikle bugüne geldiğimiz zaman Mustafa Kemal Atatürk'ün hiç unutmamamız gereken birkaç sözü var. Onları genç arkadaşlara hatırlatmak istiyorum. Nutuk'u okurlarsa bunu göreceklerdir zaten. 1921'de yani Kurtuluş Savaşı'nın ortasında söylediği söz çok önemlidir. Diyor ki eğer Batı'yla uyuşursanız Türkiye kaçınılmaz olarak köleleşir. Yani Batı'dan uzak durun diyen bir liderimiz var. Ve buradan okuyayım, benim önümde şu anda diyor ki ben yaşayabilmek için mutlaka bağımsız bir ülkenin evladı olmak zorundayım. Bu nedenle ulusal bağımsızlık bir yaşam sorunudur diyor. Ve eğer benim ulusumu yok etmek isteyen herhangi bir ulusun bu isteğinden vazgeçene kadar da amansız düşmanıyım diyor. Yani bunları okuması lazım genç arkadaşlarımızın. Emperyalist devletler 38'e kadar, onun ölümüne kadar bize bulaşamadılar. Ama maalesef ölümünden 5 ay sonra üçlü anlaşmayı imzaladık. Yani maalesef ölümünden tam 5 ay sonra 1940'ta İngiltere ve Fransa'yla, yani hemen biraz önce savaştığımız adamlarla üçlü anlaşmayı imzaladı İsmet Paşa. Herhalde nedenine baktığımız zaman Çankaya'nın ilk cümlelerinde görüyoruz. Falih Rıfkı Atay ne diyor? İleri bir tanzimatçıydı. İşte ileri tanzimatçı olunca olmuyor iş. Nedir tanzimatçılık? Avrupa'ya, Batı'ya meraklı olmak demek. Onları beğenmek demek durmadan. O zaman olmuyor. Yani önce bir biz kendimize güveneceğiz. Bir özgüvenimiz olacak. Diyeceğiz ki biz bu toprakların evladı olarak bağımsız yaşamak zorundayız. Ve buna göre hareket etmemiz lazım. Çünkü ondan sonra ipin ucu gelmiyor. İpin ucu gelmiyor. Yani adamlar bize Lozan'da söylemişler. Diyorlar ki Lord Curzon diyor ki mesela vallahi müzakerelerde istediğimizi alamadık ama size gösteririz. Çok az bir zaman sonra zaten paranız bitecek, cebiniz delinecek, bize geleceksiniz. Biz de size gününüzü göstereceğiz diyor. Adam söylemiş başta. Sonra hakikaten bir bakıyoruz 1945'te Birleşmiş Milletler.
Kim kurmuş Birleşmiş Milletleri? Rockefeller. Birleşmiş Milletler'e giriyoruz. Birleşmiş Milletler bugün işte görüyoruz. Katliam sürüyor. Birleşmemiş Milletler. Böyle bakıyorlar. Ondan sonra 47'de Atatürk'ün Türkiye'si Dünya Bankası'na, IMF'ye giriyor. Yani ne kadar acıklı ya. 1952'de NATO'ya giriyor. Biz ordumuzu NATO'nun emrine veriyoruz. Ondan sonrası zaten 60'ta OECD üyesi oluyoruz. 95'te havai fişek patlatıp Avrupa Birliği'ne girmeden Gümrük Birliği'ne giriyoruz. Arkası sıra böyle 91'de Avrupa Yerel Özerklik şeyi, yani Türkiye'nin bölünmesi getirecek şeylere imza koyuyoruz. Avrupa Yerel Yönetimleri Özerklik Yasası'na peki diyoruz. 2003'te Birleşmiş Milletler İkiz Yasalar Türkiye bölünebilir diyoruz. 2006'da Bölgesel Kalkınma Ajansları Türkiye Federatif olabilir diyoruz. Böyle bir ülke haline getiriyoruz. Orada ki böyle ters dönüyor Mustafa Kemal Paşa.
Evet.
Ters dönüyor böyle. Ama
Maalesef.
Evet.
ne olursa olsun hepsinin sonu var. Bu iş böyle bitmez. Bu iş böyle gitmez. İşte geldiğimiz noktada bütün Amerikancılar birdenbire Amerika'ya ne oluyor, ne oluyor falan demeye başladılar.
Gitmez.
Ne oluyor, ne oluyor demenin çok basit yöntemleri var. Buradan bir kere daha devamlı söylüyoruz. Bir kere daha söyleyelim. Nasıl olur sen benim SİHA'mı düşürüyorsun? Nasıl olur sınırımın hemen ötesinde PKK, YPG ile üsler kuruyorsun demeyelim. Ne diyelim? Ya diyelim bu kürecik bir kapatılsın. Bu İncirlik bir yok edilsin. Türkiye'nin içinde 45 tane tesis var, üs var Amerika'ya ait. Bunlara bir höt zöt diyelim. Bunları diyelim yani. Daha kolay olur.
Evet, tarihi iyi okumak lazım. Özellikle Atatürk'ün gençliğe nutkunu çok çok iyi okumamız lazım. O zor süreçlerden nasıl geçtiğimizi ve nasıl bir cumhuriyet kurulduğunu çok iyi bilmemiz lazım. Hepimiz üzerinde çok büyük sorumluluklar var. Bu topraklar kolay kazanılmadı. O yüzden bu bilince sahip olmamız
Mecale nasıl bir araya gelinebilirin üstünde kafa yoracak çok zeki insanlarımız var.
Evet,
İnsanlarımız otursunlar.
mutlaka.
Kendi mahallelerinde mesela okula çocukları gidiyor. 5-6 yaşında, 7 yaşında çocukları varsa oradaki aile birliğiyle nasıl bir araya gelebiliriz diye düşünsünler.
Evet.
İş yerlerinde nasıl bir araya gelebiliriz diye düşünsünler. Masonlar oturuyorlar her salı günü bir lüks otelde beraber oluyorlar karı koca. Sadece kahve içiyorlar. Siyasi bir şey konuşmak da gerekmiyor. Kahve içsinler, birbirlerini tanısınlar. Bir sonraki aşamada daha zeki olanlar birbirlerini bulurlar falan. Yani böyle şeyler, böyle modeller var. Bunların üstünde geçmişe bakarlarsa geçmişte de bu ülkede bu örgütlenmeler gayet güzel yapıldı. Bence yapılması gerekiyor. Çünkü bölgemiz ateş çemberinde ve çok iyi haberler almıyoruz. Yani Alman kuvvetleri Kıbrıs'a iniyor, özel kuvvetler.
Evet.
İki tane Amerikan uçak gemisi geliyor. Oradan üç tanesi bilmem nereye gidiyor. Çinlilerin altı tanesi buraya geliyor. Doğu Akdeniz malum.
Dede Ağaç'tan Girit'te Suda Limanı'na kadar üsler var Amerika'nın. Yani biraz daha birbirimizle iç içe olmaya çalışalım diye düşünüyorum.
Evet.
İyi olur.
Kesinlikle doğru. Birlik beraberlik,
Yani burada örgütlenmenin aslında önemine dikkat çekiyor anladığım kadarıyla Banu Avar. Tabii örgütlenme deyince de 12 Eylül 87'lerden sonra bir örgüt, örgüt, örgüt diye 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 sanki örgüt çok kötü bir şeymiş gibi böyle işte anarşik bunlar.
birlik beraberlik.
Ya bu yani Kanarya'yı Sevme Örgütü de olabilir.
Anarşik diyoruz ya.
Kanarya'yı Sevme Derneği kurarsınız. Orada insanları tanırsınız. Mesela deprem oluyor.
Halbuki
Depreme karşı bir araya gelelim örgütü olabilir.
en büyük örgütlenme namaz kılmaktır, biliyor musunuz? Çünkü <laughs> yani salatın anlamı aslında örgütlenmektir, destekleşmektir. İlahiyatçılar bunu böyle açıklıyor. Yani destekleşmektir. Maalesef camide konuşmak bile mekruh diye böyle bir uydurma bir şeyle insanlar birbirinden koparılmıştır. Halbuki camide bir araya gelmektir. Yine örgütlenmektir.
Tabii. Cami, cem yani bir araya gelmek zaten.
Keşke dediğiniz gibi olsun. Cem tabii bir araya gelmek. Hep o mana var.
Banu Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben de insanları bırakıp geldim aşağı.
Sağ olun, var olun. Evet, sağ olun.
Evet.
Banu Hocam çok teşekkür
Sevgili
Kusura bakmayın.
ederiz.
izleyenlerimize tekrar hatırlatalım şu kitabı özellikle Atilla İlhan'ın
Evet. Mutlaka, mutlaka okunması lazım.
Hangi Atatürk?
Oltadaki balığın da mutlaka okunması lazım.
Mehmet Emin Değer, Oltadaki Balık Türkiye.
Evet, evet, mutlaka.
Yine tabii ben de şimdi diğer kitabını bulamadım da abla. <laughs> Bunu şey yapayım.
Bu daha bugüne uygun olan da bu.
Banu Avar'ın da çok güzel. Bundan sonra bir kitabın daha çıktı. Onu da özellikle
Yani bunu şey yapabilir. Zembereği de bakabilirler.
şey yapayım.
Bugüne daha fazla şey var burada.
Ve bunu mutlaka evet okumanız lazım. Gençlik deyince de ben diyorum ki abla sadece 18-20 değil. Kendini genç hisseden herkes gençtir değil mi?
Evet.
Elbette.
Yani ey Türk gençliği derken sadece böyle yaşı küçük olanlara hitap etmiyor Mustafa Kemal Atatürk.
Evet.
Kendini genç hisseden bu ülke için hala enerjim var. Ben bu cumhuriyet için ilelebet payidar olması için, dimdik ayakta durması için her şeyimi ortaya koyacağım diyendir gençlik. Ben öyle algılıyorum. Çok teşekkür ederim Banu Hanım.
Evet.
Yani
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
harika bir yayın oldu.
Çok sağ olun.
Bence. Umut.
Bütün izleyenlerin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet diyoruz.
Evet.
Evet, çok sağ olun.
Aynı şekilde ben de.
Var olun hocam. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür
Sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz.
Evet. Hoşça kalın. Aydın kalın, esen kalın diyorum. Nice yüzyıllara yaşasın ilelebet Cumhuriyet diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.